Hepiniz
Yarın beraber götürek mi çocukları?
merhabalar. Bu eski şehri buldum. Bir daha karşıdan geziyorum. Bura base mi? Sen diyorsun mu? Ne lan? Nasıl kalıyor? Arkadaşlar, burada ne var? İçeride zombi var. İskelet oyuncu. Ne var? Ne? Savaş olsa savaşta iskeletini çıkardı. Lan, yedek var. Her şeyi de köyde bırakıyorum. Demir ihtiyacım yok. Oha. <coughs> Burada netherite kılıç var. Sadece yedek zırhım ve zırhlar var.
İyi akşamlar.
Demir alacağım.
İyi akşamlar. Müsait miydin?
Arkadaşlar şimdi gideceğiz.
Ha, evdesin daha.
Arkadaşlar bu arada bir like'ınızı alırım.
Ha, hayırdır, ne yapıyorsun?
Gidelim şöyle.
Şimdi. Ha. Ha. Ha, iyi, kolay gelsin. Ha, bir halatı sorayım dedim.
Şimdi bunlar zombi mi anlamadım.
Ha,
Çünkü şurada evi var.
ya yaramazlık yok, yine ev sahibi çıkıyor, ne olacak?
Manken lan bunlar. Ay püh. Manken.
Ya o gün iki gün önce penceredeydim, mutfak penceresini siliyordum. Bu da aşağı inmiş. Ne yaptın dedim. Ne yaptın? Ev kirası mı istedim?
Ne kadar?
Yok eve diyor. Vallahi dedim evde dedim.
Burada ne var?
Bulamadım ben dedim. Ben sana önce dedim. Önce dedim zaten oğlan bir sene daha müsaade istedi.
Burada ne var?
Yeni seneye çıkacağım.
Zırh var.
Alsın almasın çıkacağım abi ya.
Arkadaşlar bu arada
İşte benim canım sıkıp duruyor işte öyle. Doğru.
şu eski evin içine bakmadık.
Öyle işte. Onda üzdü.
Şu eski şu yan ev var arkadaşlar. Siz görmediyseniz ben göstereceğim. Kalbimde yarım kalp.
Öyle işte.
Hmm.
Burada zırh. Burada biri yaşamış.
İşte üzüyorlar yani abla. Başka bir şey yok.
Bu ne? <coughs>
Ee,
Keskinlik bir var bunda.
ya diyorsun abla konuşuyorsa ne konuşuyor sanki?
Ay mı var orada?
Burada konuşuyor yani.
Tamam da. Benim kalbim lazım. Burada eski bir şeydi sanırım.
Ha.
İp vardı değil mi şurada?
He, biliyorum biliyorum. He, diyemez ki. Gel.
Ben mi yanlış gördüm?
Ya kadın işte ikisi konuşma yapıyorlar. Kadın yine ikisi konuşma yaptı mı kadın benim yanıma geliyor işte.
Aa, ip var. Elmas kılıç Buz kılıcı.
He,
Al.
doğru. Ben zaten
<coughs> Dondurma.
ya işte elimde değil ki sinirlerim bozuluyor.
Neyse.
Bir görsen beni
Burada var mıydı? Kapı düşmüş. Baskın yapmışlar sanki. Ne? Burada ne var?
ben sinir yapacak hiçbir şey yapmıyorum. Seslenmiyorum. Yani ben susmakta kalıyorum yani. Susuyorum.
Şuraya bu şey var.
Kim bana sus diyor? Kim bana sus diyor?
Anında sağlık yardım timi adı üstünde yardım şey.
Öbürü bana sus diyor. Ha. Zaten dedim bir ama dedim dedim.
Oh my god.
Madem geleceğimiş, bir müsaade veriyorum ev bulacağımış. Bu ay sonuna kadar bana müsaade ediyormuş yeğene.
Ne?
Dur ondan sonra ben de dedim ki madem çok istiyorsa dedim.
Lan oğlum bu
O kişi dedim benim evi bulacak dedim.
store Gorç'un yerini belliyor.
Ev kiramı verecek dedim.
Bunu çalıştırmam lazım.
Biliyorum biliyorum da ben de dedim ki madem öyle deyince ben de dedim ki çok istiyorsa kim istiyorsa dedim.
İşaret fişeği.
Ben ev bulacak dedim.
Örs var.
Benim ev kiramı da verecek dedim. Ondan sonra ben taşınırım dedim. Vallahi böyle dedim ya yeter ya.
Bir şuradan odun alıyor. Öldü.
He, öyle işte.
Geldim arkadaşlar. Lan ben şuradan buraya dönmüşüm.
En son arkadaşım benim bu lavaya gitmiş. De.
He.
Lan en son oraya battaniye bug yapmıştı.
Öyle işte.
Tam yanına yapmış.
Çokluğa geldi yok şey diyelim yani çokluğa getirirler de.
Şu yüzden. De.
Ben dedim ki bu ev bulana kadar çıkmam ev bulunca çıkmam.
Yardım edin. Netherite, netherite, netherite.
Vurdum ne vurdum ne çıkar gidiyorum. Başka şey de yok.
Alım alım alım.
He, öyle işte. Neydi gece senden beri? He, gece senden bir de bacağı da yaptırmalar abi ya. Kaç senedir bir baca ben 2 senedir bacayla rezil oluyorum ya. Bacağı yapacak dediler yapmadılar. Dışarıdan böyle yapacak dediler yaptıracak dediler yaptırmadılar.
Yok pantolon. <clears throat> Ya. Envanter.
Öyle. Yok yok, hadi iyi akşamlar, kolay gelsin.
Oh.
Tamam.
Nereden pişiyor? Netherite kask yapacağım. Burada 1000 tane var. Diyeceğim. Altı yapacağım. Hı.
Ben de öksürüyor, boğazım ağrıyor diye götüreceğim.
Ya yetişti. Nasıl oyunun kadar? Kendim şu anda ormanda 92 seviyedeki balık tutar gibi hissediyorum. Oynamadım. Oynamadım. Ha, geldi geldi geldi. Ya, kaçırdım. Aa geldi. Ne oldu benim var.
Şunları. Tamam. Biz ne yapalım? <coughs> Burada yok da içeride vardı. Aynen. Çanta da yapabilirim ya. Çünkü bu modda niyeyse çanta yok. Kaç kaç kaç. Nereden yemeğim? Oh. İşaret. Şimdi uğraşacağım burada. Lan. Ne sıkıyor? Oo. Lan.
Açsan başladı. Miraç.
92'dir 4.
99 4. Üstüne bas, ortaya bas. Ya başlamamış mı?
Aa, 50. 10 dakikaya.
Ne
Ne? Ne oldu bana? Ay. Hayır, zombi koymalı. Gideceğim, kendimi torba yaptım. Sabah geç oldu bizim için. Zombi kesin. Zırhım o kadar güçlü ki. Gelin lan buraya.
Ben de Ender Pearl <coughs> bir kastı. Ay lan burada.
Düzgün koyun kafanı Miraç onu ya. Zülleti düzgün koysana oğlum.
Yok. Bu biz içiyorum. Bu biz daha <coughs> tehlikeli oğlum buraya. Hayır, hayır. Burada patlasabilirim. Oh. Torba
Okulda klima çalışıyor mu Miraç?
Hı.
He?
<coughs>
Lavaboda baba. Geç buyur istersen.
Arkadaşlar. Bu arada videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenin ve like atın ve abone olun. Görüşürüz. Bay bay.